Hz. İsmail Peygamber. Hz. İsmail'in doğumu. Hz. İbrahim'le eşi Sare üzgündü. Aradan yıllar geçtiği halde henüz çocukları olmamıştı. Bir gün yine düşünceli düşünceli otururlarken Hazreti Sare'nin aklına bir çare geliverdi. Gözleri ümitle ışıldayarak Hazreti İbrahim'e döndü. Ey İbrahim! Görüyorsun ikimiz de yaşlandık. Hele ben senden yaşlıyım. Bundan sonra çocuğumun olacağını sanmıyorum. En iyisi sen benim hizmetçim Hacer'le evlen. Belki bu evlilikten Allah sana bir çocuk verir de evimiz çocuk sesiyle şenlenir, dedi. O günün dünyasında erkeklerin çok kadınla evlenmeleri doğal bir olaydı. Bunda insanlığın örf, adet ve hayat anlayışı açısından hiçbir engel yoktu. Hz. İbrahim eşinin bu sözlerine şaşırdı. Biraz düşündükten sonra, "Hayır ya Sare," dedi. "Bu işin sonundan endişe ederim. Hacer'in bir çocuğu olursa korkarım ki onu kıskanırsın. Bu da tatsızlığa yol açar, huzurumuzu bozar." Fakat Hazreti Sare düşüncesinde kararlıydı. Tebessüm ederek, "Hayır, ben senin gibi düşünmüyorum. Hacer'in çocuğu olursa kendi çocuğum gibi memnun olurum bundan," dedi. Hazreti İbrahim eşinin bu samimi isteği üzerine Hacer'le evlendi. Bir süre sonra beklenen oldu. Allah Hacer'e bir çocuk vermişti. Günler ve aylar birbirini kovaladı. Nihayet doğum günü gelip çattı. Hazreti Hacer nur topu gibi bir erkek evlat dünyaya getirdi. Adını İsmail koydular. Sare bu duruma önceleri çok sevinmesine rağmen zamanla kıskançlığa kapıldı. Halbuki bu evliliği kendisi isteyip kocasına kendisi teklif etmişti. Zemzem. Hazreti Hacer'le oğlu İsmail Mekke Vadisi'nde birlikte yaşayıp gidiyorlardı. Hazreti Hacer çocuğuna acıktıkça süt emziriyor, susadıkça yanlarındaki kırbadan su veriyordu. Kendisi de kocasının bıraktığı hurmalarla idare ediyordu. Bir süre sonra kırbalardaki su bitti. Susuzluktan kendisinin de sütü kesildi. Küçük İsmail açlıktan ve susuzluktan ağlayıp sızlamaya başladı. Kumlar üzerinde yuvarlanıp duruyordu. Hazreti Hacer çocuğunun bu acıklı halini görmeye dayanamayarak etrafta su aramaya çıktı. Güneş bütün sıcaklığıyla yeryüzünü kavuruyor, kumlar ve taşlar sıcaktan yanıyordu. Hacer yürüye yürüye Safa tepesinin bulunduğu yere geldi. Su verecek bir kimse bulabilir miyim acaba diye tepeye çıktı. Etrafa göz gezdirdi. Fakat uçsuz bucaksız çölde kimsecikler görünmüyordu. Hüzünlü fakat Allah'a güven duygusu içinde tepeden indi. Ayağa takılmasın diye uzun eteğini toplayarak süratle koşmaya başladı. Vadiyi geçip bir şeyler bulurum ümidiyle Merve tepesine geldi. Tepeye çıkıp orada da biraz durdu. Etrafa göz gezdirdi. Fakat ortalıkta yine hiç kimse görünmüyordu.
Hazreti Hacer, civarda su veya yardım isteyecek herhangi bir kimse bulurum ümidiyle 7 kere Safa ile Merve tepeleri arasında koşarak gitti geldi. Hac'taki say ibadeti işte bu olayı hatırlatır bize. Hacılar Safa ile Merve arasında 7 kere gidip gelirler. Bu gidiş gelişlerin sonucunda Hazreti Hacer Merve tepesine çıkınca bir ses işitti. Bir an için hayal gördüğünü, yanlış duyduğunu sandı. Bütün varlığıyla dikkat kesildi. Aynı sesi ard arda birkaç kere işitti. Hayal olmadığını anladı. Ses gaybtan geliyordu. Allah'ın bir yardımı olabilirdi. Bu ümitle "Duydum, duydum" dedi. "Eğer niyetimi biliyorsan çık ortaya, bana yardım et." Birden sesin geldiği tarafta bir insan belirdi. Bu insan suretine girmiş bir melekti. Ayağıyla durduğu yeri kazıyor, kazılan yerden de gür bir şekilde su akıyordu. Hazreti Hacer suyu görünce sevincinden şaşkına döndü. Belki akan su az olur da yetmez diye düşündü. Su kaynağının etrafını toprakla çevirip bir havuz yapmaya çalıştı. Suyun bir damlasının bile boşa akmasını istemiyordu. Bir yandan suyu avuç avuç alıp kırbasına dolduruyor, bir yandan da zemzem yani dur dur akma diyordu. Hazreti Hacer akan sudan bol bol içti. Sonra oğlu İsmail'in yanına döndü. Onu emzirerek güzelce doyurdu. Yalnızlık bitiyor. Hazreti Hacer'le oğlu İsmail birlikte mutlu bir şekilde yaşamaya başlamışlardı. Artık susuzluk dertleri bitmişti. Günün birinde Hazreti İsmail'le annesinin bulunduğu yerin yakınına Cürhümlülerden bir aile uğradı. Hazreti Hacer'in bulunduğu yerin üstünde bir kuşun dolanıp durduğunu gördüler. Kendi kendilerine bu kuş herhalde su bulunan bir yer üzerinde uçup dolaşıyor. Halbuki buralarda su olmadığını zannediyordu. Bu işi bir araştıralım bakalım dediler. Hemen iki kişiyi araştırma için gönderdiler. Adamlar Hacer'le İsmail'in bir su pınarı başında çadır kurduklarını gördüler. Dönüp durumu haber verdiler. Aile hemen yola koyuldu. Zemzem suyunun yakınına gelip kondu. O sırada Hacer suyun başında oturuyordu. Gelen Cürhümlü aile Hacer'e, "Bizim de buraya gelip yerleşmemize, sizinle birlikte bu sudan yararlanmamıza izin verir misiniz?" diye sordu. O da, "Su üzerinde hak iddia etmemek şartıyla buraya yerleşebilir, sudan da istifade edebilirsiniz" cevabını verdi. Cürhümlüler bu şartı sevinçle kabul ettiler. Nihayet uçsuz bucaksız şu çölde yerleşebilecekleri suyu olan bir yer bulmuşlardı.
Cürhümlülerin gelmesiyle Hazreti Hacer yalnızlıktan kurtulmuş, konuşup sohbet edeceği insanlara kavuşmuştu. Cürhümlü ailenin oraya yerleşmesinden sonra başka aileler de geldiler. Zemzem suyunun çevresi giderek kalabalıklaşmaya, bayındır bir belde haline gelmeye başladı. Kurulan yeni kentin adına Mekke dediler. Allah Cürhümlüleri göndermek suretiyle Hz. İbrahim'in duasını kabul etmişti. Böylece hem Hazreti Hacer'le oğlu İsmail'in yalnızlığı ortadan kalkmış, hem de bu vadinin güvenli bir yerleşim alanı olması gerçekleşmişti. Hz. İbrahim bir zaman sonra Mekke'ye oğluyla hanımını ziyarete geldi. Etrafı şenlenmiş ve Hacer'le İsmail'i şeref ve itibara kavuşmuş halde görünce çok sevindi. Artık zaman zaman Mekke'ye geliyor, bir süre oğlu ve hanımıyla birlikte kalıyor, sonra geri dönüyordu. Şeytan Hz. İbrahim'den ümidini kesince oğlu İsmail'le uğraşmaya başladı. Babasının meseleyi yanlış anladığını söylüyor, Allah hiç öyle şey emreder mi diyordu. Geride kalan zavallı annesinin ağlaya ağlaya perişan hale geleceğini hatırlatıyordu. Fakat Hz. İsmail de şeytanın bu telkinlerine zerre kadar kapılmadı. Onu yanından kovduktan sonra ardından 7 tane taş attı. İsmail'den de ümidini kesen şeytan doğru İsmail'in annesi Hacer'e gitti. Meseleyi anlatıp kocasının çok yanlış bir iş yapmak üzere olduğunu söyledi. Hemen engel olmasını istedi. Fakat Hacer de onun bu telkinlerine boyun eğmedi. Kocasının Allah'ın emrine aykırı hiçbir şey yapmayacağını söyleyerek yanından kovdu. Ardından da 7 tane taş attı. Böylece lanetli şeytan her üçü tarafından da kovulup taşlanmış oldu. Hz. İbrahim oğlunu sağ yanına yatırarak Allah'ın emrini yerine getirmeye hazırlandı. Oğlunun gözlerini bağlamış, bıçağı görerek acı duymasını istememişti. Bu olay Mina'da, şimdi kurbanların kesildiği yerde cereyan ediyordu. Hz. İbrahim oğlunun boynuna bıçağı sürmek üzere Bismillah çekti. Ey Rabbim, işte emrini yerine getiriyorum diye söylendi. Bıçağı Hz. İsmail'in boynuna sürdü. Fakat bıçak kesmedi. Çünkü Allah'ın istediği Hz. İsmail'in kurban edilmesi değildi. Bu olayla İbrahim ailesinin Allah'a bağlılık ve sabırlarını meleklere ve bütün insanlığa göstermek istiyordu. Bu bir dostluk ve bağlılık imtihanıydı. Allah dostu olan Hz. İbrahim'le oğlu en sevdikleri varlıklarını seve seve Allah'a verebileceklerini ispatlamışlardı. Allah'a bağlılıklarını tereddütsüz göstermişlerdi. Kısacası bu büyük imtihanı en güzel şekilde kazanmışlardı.
Hz. İbrahim bıçağı yeniden İsmail'in boynuna sürmeye hazırlanırken bir ses duydu. Ey İbrahim! Allah'a ne kadar bağlı bir kul olduğunu ispatladın. Allah dostu bulunduğunu herkese gösterdin. Dur artık. İsmail'i kesmene lüzum kalmadı diyordu. Hz. İbrahim durdu. Etrafına bakındı. Gökten Cebrail'in gözleri sürmeli, boynuzlu bir koçla yere inmekte olduğunu gördü. Hz. İbrahim büyük bir sevinçle oğlunun gözlerini çözdü. Koçu Cebrail'den alıp kurban etti. Bu büyük lütuftan dolayı Allah'a şükretti. O günden beri bütün Müslümanlar Hz. İsmail'in kurtuluşunu kutlamak ve Allah'a şükran borçlarını ödemek ve bağlılıklarını göstermek üzere her sene aynı gün kurban keserler. Kurban kesmek, hali vakti yerinde olan Müslümanların üzerine vacip bir ibadettir.
İki büyük peygamber birlikte yapmışlardır. Hz. İsmail'in peygamberliği. Cenab-ı Hak Kâbe'nin inşasından sonra Hz. İsmail'e peygamberlik vazifesi verdi. Onu kendi halkı Cürhümlülerle birlikte Yemen'de oturan Amalikalılara peygamber yaptı. Halkı irşada memur etti. Hz. İsmail artık senenin büyük kısmını Yemen'de geçiriyor, arada sırada Mekke'ye geliyordu. Kur'an-ı Kerim'de Hz. İsmail'in önce kendi ailesine, sonra yakın akrabalarına, daha sonra da peygamberi olduğu milletin halkına namaz ve zekatı emrettiği anlatılmaktadır. Bu eylemden herkesin, özellikle de halka yol gösterme mevkiinde olanların alacakları bir ölçü vardır. İnsan her şeyden önce kendisinden sorumludur. Sonra sırasıyla çoluk çocuğuna, hanımına, yakın akrabalarına, kavim ve halkına doğru yolu göstermekle yükümlüdür. Bütün peygamberler bu sırayı gözetmişlerdir. Hz. İsmail'in annesi 90 yaşındayken vefat etti. Onu Kâbe'nin bitişiğinde Hatim denen yere defnettiler. Hz. İsmail ise vefat ettiğinde 137 yaşında bulunuyordu. Onu da annesi Hacer'in yanına gömdüler. Hz. İsmail'in pek çok oğlu olmuştu. Bunlar çeşitli bölgelere dağılmışlardı. Ancak Kayzer ve Sabit adlı iki oğlu Mekke'de kalmıştı. Bunlardan Kayzer, Peygamber Efendimizin nesebini Hz. İsmail'e bağlayan dedesidir. Kureyş kabilesi bu zatın soyundan gelmektedir. Hz. İsmail'in birçok meziyetleri arasında en çok göze çarpan ahlaki özelliği sözüne sadık oluşudur. Hz. İsmail'in ikinci seçkin vasfı da sabır ve teslimiyetidir. Bu sabır ve teslimiyet sebebiyle Allah ona çok büyük nimetler vermiştir. Kâbe'nin inşası, son peygamber Hz. Muhammed'in onun neslinden gelmesi bu nimetlerin en büyüklerindendir.